Arkadaşlar merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, bugünkü sorularımız aklınızdaki kişiye bizim ilişkimiz kadersel bir ilişki mi? Yani şöyle söyleyebilirim. Siz sürekli ayrılıp sürekli barışıyor olabilirsiniz. Aranıza çok fazla mesafe ya da çok fazla insan giriyor ama yine de kendinize dönüyor, aklınızdaki kişiye dönüyor olabilirsiniz. Aynı zamanda aklınızdaki kişi de size dönüyor olabilir. Yani aranızda kadersel bir çekim olabilir diyebiliyorum. Peki gerçekten bu insan sizin kaderiniz mi diye bakalım. Hemen odaklanın. Hemen odaklanın ve bir deste seçin. Evet, birinci destem yine, ikinci destem diğer destelerimden de e, fayda sağlayacağım. Şimdi birinci desteği seçenler için başlıyorum. İkinci desteği yine ayıralım. Evet. Bakalım aklınızdaki kişiyle uyumunuz nedir? Ve aklınızdaki kişi kadersel mi ilişkiniz diye size ne söylemek isterdi? Evet, destedeki kartları seçtim. Evet. Çok güzel. Evet, kadersel bir ilişkiniz var mı? Bakın ne kadar kaoslu ve ne kadar aslında güzel gözüküyor. Şimdi şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişi sürekli kavga ediyor, sürekli bu sefer son diyor olabilir. Ama aynı zamanda siz de bu sefer son, artık başka bir ilişkiye yöneleceğim, artık hayatıma başka birisini alacağım fakat bunları söyleyip alamıyor olabilirsiniz. Çünkü gerçekten ilişkinize baktığımda ne kadar bitse de, ne kadar istediğinizi elde edemediğinizi düşünseniz de, yani farklı ortamlara girseniz bile, iş anlamında, okul anlamında birçok ortama girseniz, birçok kursa gitseniz de, hayatınıza çok fazla insan girse de sürekli geçmişe gideceksiniz. Sürekli onu özlüyor olarak bulacaksınız kendinizi. Çünkü aklınızdaki kişi de tam anlamıyla böyle hissediyor. Şimdi şöyle bir durum var. Sizi her zaman arkadaş anlamında, dost anlamında ona huzur veren, güven veren insan olduğunuzu düşünmüş. Bu aynı zamanda gerçekten iyi bir insan olduğunuzu da düşünmüş diyebilirim.
Çevresine baktığında sizi gerçekten ne kadar kavga etseniz de, hatta kötü şeyler de yaşasanız her zaman sizi savunur. Her zaman gerçekten sizin hakkınızda iyi şeyler söyleyeceğini söyleyebilirim. Gerçekten geçmişi bırakamıyor. Bir şekilde evet, beklentilerinizi ikiniz de birbirinizin karşılayamıyorsunuz ama gerçekten ilişkiniz çok pozitif, çok ve olumlu olduğunu söyleyebilirim. Peki bu anlamda ne düşünüyor? Evet, aşıklar geldi arkadaşlar. Şimdi en güzel tarotun en güzel iki kartını açtım diyebilirim. Hem sizin hakkınızda iyi düşünceleri var, hem de hayatındaki hiç kimseyi hissetmediği kadar duygusu var diyebilirim. Çünkü e, aslında olsa, sizinle birlikte olsa ileriye gideriz. Çok da güzel yerlerde yaşarız. Deniz kenarında, sahil kenarında yaşamak istiyor olabilir. Sizinle alakalı planlar kurmuş olabilir. Özellikle bu yaz gerçekten de planlar kurmuş ve bu yazı birlikte geçireceğinizi düşünmüş olabilirsiniz. Fakat beklentiler karşılanmadığı için açıkçası bir kararsızlık ve bir dengesizlik yaşanmış. Duygularından emin olamamış ve kendini ikinci plana adım atmamış, ikinci plana atmış, defansa atmış diyebilirim. Beklemeye almış da diyebilirim. Neden? Baktığımda fikirsel anlamda uyuşmamışsınız. Sizi çok fazla beğeniyor, çok fazla kıskanıyor. Fakat aynı zamanda şunu da söyleyebilirim. Gerçekten şu an ilişki istemiyor olabilir. Çünkü eğitimine, kariyerine odaklanması gereken durumlar olabilir. Maddi anlamda bazı problemler yaşıyor olabilir. Ve aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum ki siz ona karşı biraz çıkışmışsınız. Biraz e, dominant bir karakter olmuş olabilirsiniz. Evet, sizi çok seviyor fakat kavgalarınız da aşkınız kadar tutkulu diyebilirim. Bu yüzden de aslında birbirinize sürekli gitgellisiniz. Yani o karşı taraf da çok fazla güçlü. Yani şunu söyleyebilirim. Çok güçlüsünüz. İkiniz de gerçekten enerjisel anlamda çok fazla güçlüsünüz diyebilirim ve çok fazla baskın karaktersiniz. Peki kadersel bir aşk var mı? Gelecekte bu ilişkide kadersel bir şeyler var mı? Eğer kadersel bir şeyler var ise biz ne yapmalıyız?
Şimdi şöyle bir durum var. Açıkçası siz ona karşı çok tutkulusunuz. Yani zaten o, o da size karşı çok tutkulu. Tutku konusunda açıkçası hiçbir problem yok. Sizi beğeniyor, sizi özlüyor, sizle birlikte uyuştuğunu ve bir şekilde birbirinize iyi geldiğinizi düşünüyor. Fiziksel anlamda en çok sizi beğeniyor diyebilirim. Yani tutkuların daha çok çalıştığı, evet saf aşk da var fakat aynı zamanda bu aşktan ziyade sanki bir bağımlılık, sanki bir tutku diyebilirim bu insan için. Aynı zamanda bazen bazıları için artık birazcık daha takıntılığa dönüşmüş olabilir. Bazıları için biraz bağımlılığa dönüşmüş olabilir. Fakat şuna baktığımızda bu ilişkinin kadersel bir şeylerden, bu ilişkide kadersel bir şeylerden bahsettiğini söyleyebiliriz. Peki gerçekten kadersel ise bakalım olacak mı? Kehanet, enerji kehanet kartlarımdan seçmek istiyorum. Son iki kartı, bir kart kendine attı. O kartı açacağım. Ve iki adet daha kart açacağım. Çok güzel kartlar açtım. <clears throat> Şimdi şöyle bir durum var burada. Açıkçası şuna baktığımızda bu insanın ve sizin birazcık daha böyle enerjisel anlamda bağlandığınızı söyleyebilirim. Yani kader dediğimizde bakın görüyorsunuz yedinci çakra de direkt olarak ilahi çakra demektir. Siz gerçekten hislerinize güvenin. Çünkü bu hisleriniz gerçekten doğru olabilir. Yani siz düşünüyorsanız onu, o da o an sizi düşünüyor olabilir. Sizin düşündüğünüzü hissediyor olabilir. Eğer bu insanı rüyanızda görüyorsanız, eğer bir anda hiçbir şey olmadan aklınıza düşüyorsa gerçekten şunu söyleyebilirim. O da sizi düşünüyor, onun da düşüncelerinde ve fikirlerindesiniz diyebilirim. Özellikle sizi arkadaşlarına anlatıyor. Bir şekilde ne olursa olsun kopamıyoruz diyor. Gerçekten sürekli aklıma geliyor diyor. Onu rüyalarımda görüyorum diyor diyebilirim. Bu insan çok fazla tutkulu. Özellikle e, fiziksel anlamda da ikinizin tutkulu olduğunu görüyorum. Birbirinizle uyuştuğunuzu ve anlaştığınızı düşünüyorum. Sadece e, biraz şu anlamda Çok fazla ikiniz de baskın olduğunuzdan e, bir sinirlenme, bir kavga halinde açıkçası ikiniz de e, her şeyi yıkabiliyorsunuz. Yani o çok fazla egolu ve e, baskın bir karakter. Gerçekten çok fazla erilin çalıştığını söyleyebilirim. Fakat sizin de tam anlamıyla e, baskın olduğunuzu, dominant olduğunuzu, istediğinizi yapmak için önünüze gelen her şeyi kazanmak istediğinizde ben e, görüyorum. Bu yüzden de bazen e, belirsizlikler olabilir, bazı kavgalar olabilir. Fakat geneline baktığımızda açıkçası ben bu ilişkinin kadersel bir ilişki olduğunu söyleyebiliyorum. Beğendiyseniz lütfen beğenin, uyumlandıysanız beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Gerçekten güzel bir açılım oldu. Açıkçası ben de birinci desteği seçmiştim. Aldım, kabul ettim. Umarım bana da şifa olur. Umarım size de şifa olur. Arkadaşlar merhabalar, tekrardan ikinci desteği seçenler için tekrardan başlıyorum. Şimdi biz ne demiştik, tekrardan bakalım. Aranızda kadersel bir şeyler var mı? Sürekli barışıyoruz, sürekli kavga ediyoruz ama en sonunda sürekli tekrar birbirimize iletişim halindeyiz diyorsanız eğer bu video tam size göre. Bakalım hemen aranızda kadersel bir şeyler var mı? <clears throat> Evet, aklınızdaki kişi de sizinle ilgili kadersel bir şey olduğunu düşünüyor mu? Evet, ikinci desteği seçenler, kartlar kendini atıyor. Bir tane daha alacağım bu destek için. Evet, ilk taraf, ilk seçtiğim kartlar, e, aklınızdaki kişi de gerçekten kadersel bir şeyler var mı şeklinde düşünüyor mu? Evet, sürekli kiminle olursam olayım, kiminle görüşürsem görüşeyim, her zaman kavga edersek bile ben sana geleceğim. Evet, burası, bu deste de bayağı kaoslu. Sürekli bitiyor, sürekli yeniden başlıyor. Hatta bazıları için araya e, insanlar da başka insanlarla daha önceden girmiş olabilir. Yani bu insanlar bir sürü farklı insanla da şansını denemiş fakat tekrar e, aklınızdaki kişi yani size dönmüş diyebilirim. Bu insan dediğim gibi farklı bir insanla da daha önceden görüşmüş fakat size tekrar geri dönmüş diyebilirim ya da geri dönecek diyebilirim.
Gerçekten çünkü kiminle olursam olayım, özellikle gerçekten her ne ortama girersem gireyim yine de döneceğim kişi sensin diyor. Yani evet, bazen kavga edebiliriz ama bunlar benim için bir sorun değil. Lütfen e, diyor bu insan bir şekilde, yani şunu demek istiyorum, alma ve verme dengesiyle alakalı e, size bir geri dönüş sağlamak istiyor diyebilirim. <clears throat> Peki gerçekten aklınızdaki kişiyle kadersel bir şey var mı? Şimdi şöyle bir durum var. Evet, aslında aklınızdaki kişiyle de ilgili kadersel bir şey olabilir. Fakat şu var. Yani bu aklınızdaki kişi sürekli gittiğinde bazı hatalar yapıyor olabilir. Ee, başka insanlarla olabilir. Başka insanlarla birlikte onları da kandırmış ya da bir şekilde onları aldatmış olabilir. Sıfırdan size döndüğünde açıkçası bazı yalanlarla size gelmek istiyor olabilir. Bu insan çok fazla vaatkar olabilir. Yani şunları söylemiştir. Evet, yine sana geldim. Hayatımda hiç kimse olmadı demişse bile bazı araya yalanlar sokmuş olabilir. Evet, şu anlamda da bir vaat, e, vaatleri var diyebilirim. E, ben seninle birlikte olacağım. Ben seninle birlikte duygusal bir gelecek düşünüyorum demiş olabilir. Fakat şöyle baktığımızda açıkçası ben birazcık daha bu insanın e, yalanlar söylediğini, çok da aslında e, kafasında farklı insanlara da aynı şeyi yaptığını söyleyebilirim. Bu insan e, biraz insanlara ikili oynayan e, bir kişi olabilir. Peki gerçekten e, gelecekte kadersel bir şeyler var mı olarak bakalım. Şimdi evet, bu adamın özellikle e, iki karakterde olduğunu söyleyebilirim. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Aranızda kadersel bir şeyler var fakat bunu aslında daha çok kader istiyor. Yani şöyle baktığımda aklınızdaki kişi çok fazla adımsız, sürekli gitgelleri olan bir insan, başka insanlara da gidiyor, başka insanları da deniyor diyebilirim. Evet, sizi kendi şansı olarak görüyor olabilir. Gerçekten ne olursa olsun sizinle birlikte zaten olacağız olarak düşünüyor olabilir. Fakat şöyle söyleyebilirim ki bu insan biraz kandırmayı seven, bu insan birazcık e, kadınları seven, Biraz böyle tutkuyu, aşkı, farklı kadınların e, seven bir insan olarak gözüküyor. Aynı zamanda çok eli bonkör olabilir, size çok fazla vaatli olabilir. E, biraz böyle bunlar manipülasyon olarak düşünebilirsiniz. Evet, aslında dediğim gibi kader sana yardım edecek. Kadersel bir şeyler var. Şans sana yardım edecek. Hatta şu an e, bu insanın arkadaşlarınız sevmiyor, dikkat et diyor olabilir. Fakat ben size şunu söyleyeyim ki e, gerçekten size kader e, bir şekilde yardım edecek. Fakat e, bu insana da dikkat etmeniz gerekiyor olaraktan çıkıyor. Peki bu adam değişecek mi? <clears throat> Siz ne yapmalısınız bu adama karşı? Şimdi başta açıkçası tutumunuzu sert değiştirmelisiniz. Bu insandan gidemiyorsanız bu insana strateji uygulayacaksınız ve bu insandan biraz açıkçası gideceksiniz. Kendinizi çok fazla elinizin kolunuzun bağlı olduğunu, artık ona karşı bir şey yapamıyorum, ona karşı bir bağımlılığım var, bir tutkum var, onun da bana bağış, bağımlılığı ve tutkusu olduğunu biliyorum, biliyorum diyebilirsiniz. Gerçekten de aslında doğru düşünüyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var. Ee, bir şekilde iletişiminiz doğru değil. Ne demektir beşinci çakra? İletişim çakrasıdır, boğaz çakrasıdır. Yani iletişimde bazı problemler olmuş. Bir şekilde sanki farklı bir yol, farklı bir strateji yapmanız gerekiyor olarak, farklı şekilde konuşmanız gerekiyor olarak gözüküyor. Eylemlerinizi atarken açıkçası daha dengeli atmanız gerekiyor. Yani ne demek? Ee, bir kere düşüneceksiniz. Özellikle adım atma konusunda biraz düşünmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Peki adım atmalı mısınız? Bu insana adım atabilirsiniz. Ama dediğim gibi yaparsanız çok daha iyi olur. Yani e, tabii ki kaderi değiştiremeyiz. Kadersel bir şeyler var. Fakat bu insanın e, bu kader biraz bizim açıkçası çabamızla olacak diyebilirim. Aldım, kabul ettim. Umarım çok güzel bir açılım olmuştur sizin için. Eğer uyumlanabildiyseniz, eğer aklınızdaki kişi böyle bir insan ise, e, uyumlanabildiyseniz e, videomu beğenip beni takip edebilirsiniz. Eğer beni sevdiyseniz, benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın diliyorum.